Diyarbakır ve Batman kırsalında Yıldırım on dört Zori operasyonu başlatıldı. Operasyon için jandarma komando, jandarma özel harekat, polis özel harekat ve güvenlik korucuları sahada. seksen dokuzu operasyonel tim olmak üzere bin dört yüz elli bir güvenlik görevlisi arazide teröristlerin peşinde. on dört bölgede yürütülen Yıldırım operasyonlarıyla terör örgütüne ağır darbe vuruluyor. Şu ana kadar yüz otuz yedi terörist etkisiz hale getirildi. yetmiş dört terör işbirlikçisi yakalandı. Teröristlerin kullandığı iki yüz otuz dört mağara, sığınak ve depo imha edildi. Çok sayıda gıda ve yaşam malzemeleri ele geçirildi. Van kırsalında da Yıldırım on operasyonu kapsamında komandolar arazideydi. Başkale ilçesi kırsalında çok sayıda uzun namlulu silah ve uzaktan kumandalı el yapımı patlayıcı bulundu. Patlayıcılar ve ele geçirilen malzemeler yerinde imha edildi. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kaplan operasyonu da başarıyla sürüyor. Terör örgütüne ait mağara ve sığınaklarda silah, mühimmat ve yaşam malzemeleri ele geçirildi.